Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AKP hükümetinin sağlık alanında elinde bulundurduğu devlet ve medya gücüyle taraflı ve yanlı bir algı operasyonu yaparak sağlıkta devrim yaptıklarını ifade etmişlerdir. Saygıdeğer vatandaşlarım, isterseniz gelin bir de bizim ağzımızdan şu tüm gerçekleri dinleyin ve her iki tarafı birlikte değerlendirerek karar verin. Öncelikle 2003 yılında Sayın Recep Akdağ'ın uygulamış olduğu Sağlıkta Dönüşüm Programı nereden çıkmıştır? Bu programla Türk milletine, vatandaşlarımıza neler yapılmak isteniyor? Bunu tek tek açıklamak istiyorum. Sayın Bakan bildiğiniz gibi 2003 yılında insan odaklı bir Türkiye modeli sağlık politikası uygulanacağını ifade etmiştir. Ve sağlık politikasındaki hastalığı ifade ederek doğru teşhis koyacağını ve kararlı bir politika uygulayarak bu politikayı sonuçlarını hep birlikte değerlendireceğini ifade eden sağlıkta politika çemberini ifade eden bir şekil bize göstermiştir. Ve biz de bu kararlı ifadelerden sonra sağlıkta dönüşüm programını merakla bekledik. Şimdi bakın size bir kitap göstermek istiyorum. Bu kitabın ismi Sağlık Reformunun Doğru Yapılması. Bu kitap aslında bir İngilizce kitap. Bu kitabın yazarı kim biliyor musunuz? Peter Berman ve Mark Roberts ve arkadaşları. Bunlar kim biliyor musunuz? Bunlar Amerika'da Harvard Üniversitesi'nde sağlık politikaları ve sağlık ekonomisi konusunda eğitim almış, Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Bankası ve IMF ile işbirliği içerisinde hareket eden ve tüm dünyada istedikleri sağlık politikalarını uygulamak isteyen kişilerdir. Bu kitabın Türkçe'ye çeviren ise kimdir biliyor musunuz? Sayın Profesör Doktor Recep Akdağ ve arkadaşlarıdır. Şimdi bu kitabın bir sayfasını çevirdiğimiz zaman işte bizlere gösterdikleri o sağlıkta politika çemberi var ya, işte onu buradan almışlardır. Yani bir Türkiye modeli değildir bu sağlıkta dönüşüm programı. Olsun. Peki bu Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Bankası ve IMF ne yapmak istiyor? Bunlar neoliberal sistem içerisinde sağlık alanını yeniden yapılandırmak istiyorlar. Niçin biliyor musunuz? Çünkü bu küresel güçler ve sermaye için sağlık pazarı büyük bir alan. Türkiye'deki şu anda sağlık sektörünün büyüklüğü tam 67 milyar dolar. 100 milyar dolara doğru gidiyor. 2023 yılında bu rakam tam 170 milyar dolar civarında olacağı düşünülüyor. Şöyle ifade edebilirsiniz AKP hükümeti. Diyebilirsiniz ki olsun, dışarıdan bu sağlık politikasını ülkemizde uygulamak istiyoruz. Bunun nesi var? Uygulayabilirsiniz. Hiçbir sakıncası olmayabilir.
Ama o zaman dersiniz ki vatandaşlarımıza biz bu politikayı uyguladık, başarılı mıyız değil miyiz? Hep birlikte bir değerlendirelim. Hani Sayın Recep Akdağ ve Sayın Müezzinoğlu sizlere istatistiksel rakamlar veriyorlar ya, bunlarla değerlendirelim. Evet, uluslararası alanda sağlık politikalarının başarılı olup olmadığını gösteren 3 tane kriter vardır. Birincisi, sağlık politikanız iyi ise sağlık göstergelerinizde iyileşmeler olması lazım. İkincisi, vatandaş cebinden daha az para harcaması lazım. Üçüncüsü ise sık sık kullandığı Müezzinoğlu, vatandaş sağlık hizmetlerinden memnun olması lazım. Peki Sayın Bakan geldi aynen şu şekilde ifade etti. Müsaade edin, müsaade edin. Burada gelip kürsüde anlatın. Sayın Bakan demiştir ki sağlık göstergelerindeki en önemli gösterge bebek ölüm hızıdır. Evet, doğru söylüyor. Müsaade edin. Eğer bebek ölüm hızı aşağıya doğru düşürdüysek sağlık politikamız doğru başarılıdır. Ve demiştir ki 2003 yılında 2003 yılında bebek ölüm hızı 28,5'tan 7,6'ya düşürdük ve başarılıyız demiştir.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Bizi dinleyen değerli vatandaşlarım, siz devlete güvenmek zorundasınız. Bakana güvenmek zorundasınız. Eğer öyle ifade ediyorsa bakan, o zaman başarılı bir politikadır. Peki şimdi gelin bir de Milliyetçi Hareket Partisi'nin ağzından tüm resmi ve tüm gerçekleri dinleyin. İşte bakın ben de gösteriyorum. Lütfen Sayın Havuz Medya bunu da çekin. 93 yılında bebek ölüm hızı 52,6. 5 yıl sonra 98'de kaçaymış? 42'ye. Yani koalisyon hükümeti olduğu zaman. 5 yıl sonra ne olmuş? 2003 yılında 28,5'a. Ve Sağlıklı Dönüşüm Programı'ndan sonra aşağıya doğru 10,1'e doğru inmiş. Buraya kadar bir sorun yok. Yani 93 yılından beri aşağı doğru iniyor bebek ölüm hızı. Fakat geri tabloyu Sayın Bakan saklıyor. Sayın AKP hükümeti saklıyor. Ne olmuş biliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa bebek ölüm hızı Türkiye İstatistik Kurumu rakamlarını veriyor. 2013 yılında 10,8, 2014 yılında 11,1'e çıkmış. Türkiye Halk Sağlığı Kurumu rakamlarına göre ise 7,4'ten 7,6 ve 7,8'e çıkmış. Bunları niye söylemiyorsunuz Sayın Bakan? Niye taraflı ve yanlı algı operasyonu yapıyorsunuz? Üstelik bir de bakın saygıdeğer milletvekilleri, ben size bir rakam daha veriyorum. Bebek ölüm hızı değil mi? 2014 yılında devletin resmi rakamları. Türkiye Halk Sağlık Kurumu raporu 7,6 diyor. Türkiye İstatistik Kurumu 11,1. Peki bunların ikisine de güvenmiyorsunuz. OECD ne diyor? 10,8. Saygıdeğer vatandaşlarım, bunların hangisi doğru? Sayın Bakan 7,6'yı alıyor. Şimdi peki devam edelim, müsaade edin.
Şimdi bakın, bu bebek ölüm hızları peki gelişmekte olan ülkelerde karşılaştırdığımız zaman, yani OECD ülkeleriyle gelin karşılaştıralım. Kaç biliyor musunuz OECD ülkelerinde? Hem de bundan 3 yıl önce 2013 yılında binde 4,5, Avrupa'da binde 2,5. Peki bir ilginç rakam daha size vereyim. Bakın bu bebek ölüm hızı var ya, lütfen dinleyin. Kırklareli'nde binde 6,5. Van'da 16,8. Kilis'te 25,7. Peki siz bu sağlıklı dönüşüm programını tüm Türkiye'ye uyguluyorsunuz. Niye peki ülkeler, pardon bölgeler ve iller arasında fark var? Bunları nasıl açıklıyorsunuz Sayın Bakan? Peki ikinci önemli faktöre gelelim.
Sayın milletvekili lütfen.
Siz uyguladığınız politika ile vatandaş cepten daha az harcayacak dediniz değil mi? Sağlıkta dönüşüm programı uyguladıktan 6 yıl sonra 2009 yılında vatandaşımız tam 9,1 milyar cebinden para harcadı. Peki 2014'te ne oldu? Çünkü 2015 rakamlarını henüz açıklamadı bakan. 2014'te 16,8 milyar para vatandaş cebinden harcadı. Çünkü niçin biliyor musunuz? Vatandaşa siz geldiniz ve vatandaşın cebinden 13 kalemde ek katkı payı aldınız. Daha vatandaş telefonla randevudan başlıyor, muayeneye para, tetkike para, öncelik teknik parası, özel hastane parası. Bütün bunlar yetmiyor. Bir de ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Ben sizin her sağlığınızı, tetkikinizi karşılamam. Siz aynı arabaları kasko sigortası yapıyorsunuz ya, onun gibi gidip tamamlayıcı sigorta yapacaksınız diyorsunuz. Peki ben buradan AKP hükümetine soruyorum. Siz vatandaşlardan niçin prim alıyorsunuz? Bu primleri niçin topluyorsunuz? Milliyetçi Hareket Partisi iktidara geldiği zaman bu ek katkı paylarının tümünü kaldıracaktır. Bu liderimizin sözleridir vatandaşlarımıza. Peki üçüncü önemli faktöre gelelim. Hani sağlık hizmetlerinden memnunsunuz ya, dediniz ya 2002'lerden 2003'lerden 39 olan 40 olan memnuniyet oranlarını 70'lere çıkardık. Peki Sayın Bakan, bu nasıl yapıldı? Kimlere yapıldı? Bunun detayını açıklayın vatandaşa. Üstelik şu son rakamları da açıklayın. Ben size açıklayayım son rakamları. Bakın memnuniyet hızları ne oldu biliyor musunuz? Şu anda düşmeye başladı. Ankara'da 65, Diyarbakır'da 62, İstanbul'da %57'ye düştü Sayın Bakan. Bu gerçekleri vatandaşlara açıklayın, vatandaşlar tarafsız olarak değerlendirsin. Bakın beni de dinleyecek, bakanı da dinleyecek, müsaade edin. Şimdi dediler ki hastalık görülme sıklığında azalma yaptık. Biz kızamığı azalttık. Diğerleri kızamık rakamlarını Sayın Milletvekili verdi, CHP milletvekili. 2013 yılında devletin resmi rakamları tam 7405 kızamık olgusu görüldü bu ülkede. Avrupa birincisi, dünya üçüncüsü oldunuz. Sonra çıktı yetkililer diyor ki bunların çoğu Suriyeli. Hayır Sayın Bakan, bunların sadece 690 kişisi Suriyeli. Bunu siz de biliyorsunuz. Peki bu ülkede 7 kişiden birisi şeker hastası. 24 milyon hipertansiyonlu hasta var.
Bu ülkede depresyon tanısı konulup tedavi uygulanan kaç hasta var biliyor musunuz? Tam 8 milyon 179 bin kişi. Bu rakamları nasıl açıklıyorsunuz? Sayın Bakan'ın ve AKP hükümetinin övündüğü bir başka rakam vereyim. Sağlık hizmetlerine erişimi kolaylaştırdık. 2002'de toplam muayene sayısı ayaktan 209 milyon. Şimdiye kadar 643 milyon. Yani yılda bir kişi 8.3 kez doktora gidiyor. Ya bu genç nüfusun olduğu bu ülkede bir insan 8.3 kez bir doktora niçin gider Sayın Bakan? O zaman ya vatandaşta ya sağlık personelinde bir sorun var ama ikisinde de yok. Nerede sorun biliyor musunuz? Uygulamış olduğunuz politikada sorun var. Müsaade edin. Bu başvuran hastaların çok ilginç bir rakam daha vereyim. Tam 4 milyon 798'ine ameliyat uygulanmış. 2010 yılında TÜİK rakamlarına göre 1000 kişiden 116 kişiye ameliyat yapmışsınız. Bunu nasıl açıklıyorsunuz Sayın Bakan? Ben size isterseniz bir rakam daha vereyim. Diyorsunuz ya hani Edirne'den Hakkari'ye kadar tüm şeyleri, hastaneleri aletlerle donattık. Doğru. Her tarafı donattınız. Ama bakın size çok ilginç bir rakam vereyim. 2014 yılında, 2015 yılını vermediği için 2014 yılını veriyorum. 78 milyonluk nüfusumuzda radyasyona maruz bırakılarak tomografi çekilen hasta sayısı ne kadar biliyor musunuz bu ülkede? 12 milyon 407 bin. MR sayısına kadar 10 milyon 200 bin. Bunu nasıl açıklarsınız Sayın Bakan? Ben size isterseniz açıklayayım. Niçin biliyor musunuz? Çünkü ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Doktora dediniz ki ne kadar hasta o kadar para. Ne kadar tetkik o kadar para. Şimdi bir doktor poliklinikte 100 hastaya bakıyor. Bir hastaya sadece 4 dakika ayırıyor. 4 dakikada bir hastayı nasıl şikayeti dinleyip, nasıl muayenesini yapacak, nasıl tetkiklerini değerlendirecek? Tüm vatandaşların huzurunda Sayın Bakan'a soruyorum. Sayın Bakan, siz 92. hasta olarak çocuğunuzu veya ailenizi o doktora muayene ettirebilirim diyorsanız ben burada özür dileyeceğim sizden. Şimdi bütün bu uyguladığınız politikalara rağmen peki sağlık harcamalarını ne yaptınız? Bakın 2014 yılında tam bu ülkenin 98 milyarını harcadınız sağlığa. Peki 2015 yılında ne kadar harcadınız? Tam 100 milyarın üstünde ve özellikle Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan tam 13 yıl boyunca, yani Sağlıkta Dönüşüm Programı boyunca bütçeden buraya ne kadar transfer yapılmış biliyor musunuz? Sayın milletvekilleri, saygıdeğer vatandaşlarım, tam 601 milyar, yani eski parayla 601 katrilyon. Bu parayla bu ülkedeki işsiz kardeşlerimize, memurumuza, emeklimize, çiftçimize neler yapılır biliyor musunuz? Bunu saygıdeğer vatandaşlarımın görüşlerine bırakıyorum.
Peki gelelim sağlık çalışanlarına. 78 milyonluk vatandaşımıza yaklaşık 800 bin sağlık personeliyle hizmet veriyoruz. Bunun yaklaşık 140 bini doktor. Sayın Sağlık Bakanı diyor ki doktor sayısı az. Ne yaptınız biliyor musunuz? Tam bu ülkeye, doğru az olabilir. Ne yaptınız biliyor musunuz? 93 tıp fakültesi açtınız. Her tarafta tıp fakültesi. Peki o tıp fakültelerinde ders verecek öğretim üyesi var mı? Donanımlar var mı? Fiziksel yetersizlikler yok mu? Siz peki 4400'den 12.000'e çıkardınız kadroyu. Ve ne yaptınız biliyor musunuz? O tıp fakültesi öğrencileri, müsaade et. O tıp fakültesi öğrencileri şimdi nerede ders görüyor biliyor musunuz? Büyük şehirlere geliyor, Gazi'de, Hacettepe'de, Ankara Tıp'ta ders görüyor. 100 kişilik amfide tam 400 kişi ders alıyor. Nicelik sıfır. Arttı pardon, nitelik sıfır. Sağlık hayat, insan hayatıyla uğraşıyoruz. İnsan hayatı önemlidir Sayın Bakan. Dolayısıyla bu kadroları durdurun. Allah'tan ki YÖK sizi uyardı ve 12 binde durdunuz. İyi ki bu uyarı size geldi Sayın Bakan. Peki gelelim, müsaade edin. Müsaade edin. Siz de konuşabilirsiniz. Müsaade edin.
Sayın milletvekilleri, karşılıklı konuşmayın lütfen.
Peki gelelim. Beğenmediğinizi biliyorum. Beğenmediğinizi biliyorum.
Lütfen konuşmacının insicamını bozmayın.
Müsaade edin. Bakın ben sizi dinledim. Lütfen siz de beni dinleyin. Saygıdeğer vatandaşlarım, saygıdeğer milletvekilleri. Gelelim Sağlık Bakanlığı'nın personel politikasına. Şu anda yaklaşık 1 milyona yaklaşık taşeron var değil mi? 2015 yılında bunun 140 bini Sağlık Bakanlığı'nda. Geçen gün Sağlık Bakanlığı bütçesi görüşürken Sağlık Bakanı ve müsteşarı benim elime 2016 yılındaki kadro planlamasını verdi. Ve aynen şunu ifade etti. Ben dedi 2016 yılında 9600 kadrolu sağlık personeli alacağım. 6665 sözleşmeli alacağım ve 10.000 taşeron alacağım dedi. Toplam 26.000. Şimdi buradan milletimizin huzurunda sizlere sormak istiyorum. Siz 7 Haziran'da ve 1 Kasım'da tüm vatandaşlarımıza şunu söylemediniz mi? Taşeronlaşmayı sağlık alanında kaldıracağım, onlara kadro vereceğim demediniz mi? Peki dediyseniz o zaman bu 10.000 taşeronu nasıl açıklıyorsunuz Sayın Sağlık Bakanı? Niçin alıyorsunuz bu taşeronu? Peki bakın ben şimdi size çok daha önemli bir şey söyleyeceğim. Siz sağlık alanında bu taşeron almanız yerine şu anda bizi televizyonlarında dinleyen tam 300 bin Atanamayan yardımcı sağlık personeli ve aileleri var. Ben onların huzurunda sizden şunu bekliyorum. Bu taşeronlar yerine sağlık alanda kendi alanda eğitim görmüş donanımlı gençlerimizi gelin alalım. Çünkü onların aileleri, anneleri, babaları onları okutmak için çok zorluklar çekmiş. Ben bir memur emeklisi çocuğuyum. Okumanın, eğitim masraflarının nasıl karşılandığını, nasıl güçlüklerle karşılandığını çok iyi bilirim. Şimdi o anne babalar ne diyor biliyor musunuz? Bana biraz önce bir mesaj attı Sayın Bakan. Ne diyor biliyor musunuz? Yırtık ayakkabıyla ben bu okulu tamamladım diyor. Öyleyse tamamladıysam KPSS'den de 88 aldım. Beni atayın diyor, yalvarıyor. Ben de buradan size yalvarıyorum Sayın Bakan. Bir tıp doktoru olarak, bir meslektaşınız olarak Allah rızası için aynen atanamayan öğretmenlerde olduğu gibi lütfen 30 bin, 40 bin siz Maliye Bakanı'yla ne takdir ederseniz bu atanamayan sağlık personellerine buradan bir müjde verin. Onlar en azından kötü yollara gitmezler. Psikolojileri bozulmaz. Onlar bakın kötü yollara gidiyorlar. Dolayısıyla buradan 30 bin kadro veya 40 bin kadro ilan ederseniz Sayın Bakan, o zaman ne olur biliyor musunuz? O zaman bu aileler, bu kişiler rahatlar. O zaman siz de rahatlarsınız, biz de rahatlarız Sayın Bakan. Peki bütün bu uygulamış olduğunuz sizin sağlık politikalarınız çerçevesinde kimler kaybetti biliyor musunuz? Vatandaşlarımız kaybetti. Peki kimler kaybetti biliyor musunuz? Sağlık personeli kaybetti. Peki bu ülkede müsaade edin. Bakın ben sizi efendice dinledim. Müsaade edin. Buradan gelin konuşun. Peki bu ülkede eğer bir kaybeden varsa bir de kazananın olması lazım değil mi? Kimler kazandı biliyor musunuz? Bir, sigorta şirketleri kazandı. O sigorta şirketleri kim biliyor musunuz? Hani bu doktorlara, sağlık personellerine mesleki sigorta yaptıranlar var ya. Hani bu tamamlayıcı sigorta yaptıracak olanlar var ya, onlar kazandılar. Doğru. Peki kimler kazandı? Hani şu özel hastanede en başta rahatlıkla gidilebiliyordu ya, şimdi %200 fark veriyorlar. Şimdi özel hastanelere gidemiyorlar. Şimdi özel hastanelere kazanıyor, doğrudur. Bir üçüncü kazanan da kim biliyor musunuz? Şu Sağlık Bakanlığı'ndaki üst düzey yöneticiler var ya, hani o CEO diyorsunuz, kamu sekreterleri, onlar evet çok yüksek maaş alıyorlar. Onlar kazandılar, doğrudur. Siz de en başta belki oy olarak kazandınız. Ama şu anda kaybediyorsunuz. Şu anda sadece siz kaybetmiyorsunuz. Tüm ülke kaybediyor.
Biraz önce CHP milletvekilimiz kamu özel ortaklığında bu ülkenin nasıl soyulduğunu size ifade etti. Lütfen bunu bakın siyasetten bağımsız olarak tekrar değerlendirin. Diyorsunuz ki 34 hastane yapıyorum kamu özel ortaklığında. Doğrudur. 5 yıldızlı yapıyorum diyorsunuz. Peki ben vatandaşlara buradan soruyorum. 5 yıldızlı otelde tatil yapmak ister misiniz? Herkes ister. Ama önce insan ne yapar? Şu cebine bakar. Cebinde parası varsa 5 yıldızlı otele gider. Siz de eğer cebinizde paranız varsa, eğer ülkenin parasını harcır etmiyorsanız o zaman bu şehir hastanelerini yapın Sayın Bakan. Bakın sadece Ankara, müsaade edin, Ankara Bilkent Hastanesi'nde yeni yapılan 3500 yataklı Ankara Bilkent Hastanesi'ne ne kadar kira vereceksiniz biliyor musunuz bittiği zaman? Diğer avantajlarını saydı zaten Aytuğ Bey. Tam 319 milyon kira bedeli vereceksiniz Sayın Bakan. Bunu niçin açıklamıyorsunuz? Yıllık 319 milyon eski parayla ne kadar biliyor musunuz? Tam 319 trilyon yılda kira verilecek. Bunu ne kadar süre verecek biliyor musunuz saygıdeğer vatandaşlarım? Tam 25 yıl boyunca. Peki son olarak biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak hem vatandaşlarımızı yani hastalarımızı hem sağlık personelimizi birlikte memnun eden, tedavi edici hizmetlerden ziyade koruyucu sağlık hizmetlerine öncelik veren, eğitime ve Ar-Ge hizmetlerine önem veren ve alınacak her kararda ilgili tarafların onay ve görüşünü alan ideal bir sağlık politikası uygulayacağız. İşte o zaman saygıdeğer vatandaşlarım, Türk milletinin lehine ideal bir sağlık politikası olacaktır. Beni sabırla ve dikkatle dinlediğiniz için hepinize sevgi ve saygılarımı sunarım.
Teşekkür ederiz Sayın Yurdakul.